Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bütün dünya zor günlerden geçiyor. Ama herkesin gözü Avrupa ve Amerika'nın üzerinde. Çünkü onlar güçlü olduklarını iddia ediyorlardı. Onlar yenilmeyiz, kimse bizi yenemez, kimse bize boyun büktüremez nidalarıyla, sesleriyle yeryüzündeki müstekbirliklerine devam ediyorlardı. Ama Allah Azze ve Celle gözle görülmeyen bir virüsle onların ne kadar zayıf, onların ne kadar aciz olduğunu bizlere, bütün dünyaya gösterdi. Kafirlerin şimdi halleri ortada. Başlarına gelmedik musibet kalmadı. Her geçen gün ölü sayıları artıyor. Sağlık sistemleri çökmüş. Ekonomileri zor durumda. Ve bütün bunları daha dünyadayken görmek, yaptıkları zulümlerin karşılığını daha dünyadayken görmeleri bizleri mutlu ediyor. Ve biz bundan dolayı alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ediyoruz. Bizlerden Amerika'ya ve Avrupa'ya acımamızı bekleyenler var. Onlar yıllarca Müslümanlara acıdılar mı ki bugün biz onlara acıyalım? Ne çabuk unuttunuz. Onların Afganistan'da iki milyon insanı öldürdüğünü ne çabuk unuttunuz. Afganistan'da Lal Mescidini bombaladığını ne çabuk unuttunuz. Daha yakın tarihte Afganistan'da hafızlık icazet töreninde yüz tane hafızı katlettiğini ne çabuk unuttunuz. Suriye'de, Irak'ta binlerce kadını dul bıraktığını, binlerce insanı sakat bıraktığını, milyonlarca insanı öldürdüklerini ne çabuk unuttunuz. Vallahi Müslümanlar bu kadar çabuk unutmayın. Amerika'da şu anda altmış bin üzerinde ölü var. Ve Allah sayılarını artırsın. Ama onlardan hiç biz yaptıklarımızdan pişmanız. Biz Afganistan'da yaptıklarımızdan pişmanız. Biz Suriye'de, Irak'ta yaptıklarımızdan pişmanız diye bir açıklama duydunuz mu? Duymadınız. Öyleyse bunu duyuncaya kadar kimse bizlerden onlara acımamızı beklemesin. Birileri ısrarla Amerika'ya, İsrail'e, İspanya'ya, Ermenistan'a tıbbi yardım yapma konusunda ısrarcılar.
Amerika'ya, İsrail'e, Ermenistan'a yapılan tıbbi yardımın hiçbir açıklaması olamaz. Siz anlamazsınız diyorlar ya bize, siyasetten anlamazsınız. Hayır, ne olursa olsun bunun bir açıklaması olamaz. Amerika yok olsun diye uğraşırken onlara tıbbi yardım yapmanın bir açıklaması olamaz. İsrail'e, Ermenistan'a yapılan tıbbi yardımın hiçbir açıklaması olamaz. Daha bugün devletin kendi haber ajansındaki habere göre Amerika'ya yapılan tıbbi yardımları, Amerika'nın P Y D'ye gönderdiği haberi ayrı bir çelişki, ayrı bir muamma. Öyleyse kardeşler, herkes sevdiğiyle beraber olsun ama kimse bizden onlara acımamızı beklemesin. Rabbim Kahhar ismiyle onlara kahretsin. Müslümanların intikamını onlardan alsın. Devletlerini, ekonomilerini ve bütün sistemlerini yerin dibine geçirsin. Onlara öyle dertler versin ki bir daha Müslümanlara bulaşamasınlar. Fransa, İtalya, İspanya, bunlar da aynı değil mi? Bunlar da Müslümanlara neler neler yaptılar. Unuttunuz mu Müslümanlar? Ama şimdi ezan okutuyorlar, Kur'an okutuyorlar, birilerini kandırmaya çalışıyorlar. Ama asla bizi kandıramayacaklar. Ne zaman Allah'a döndüler, ne zaman yaptıklarından pişman oldular. Ellerine bulaştırdıkları kanları itiraf ettiler. Tecavüz edilenlerin pişmanlığını ortaya koydular. Yetim ve dulların ahını aldıkları için ve yaptıkları zulümlerinden dolayı bütün bunların başımıza geldiklerini itiraf etmedikleri müddetçe kimse bizden onlara acımayı beklemesin. Kimse acımayacağız. Bizim derdimiz orada ölen insanlar değil. Bizim derdimiz o devletlerin zayıflığı, acizliği, sistemlerinin, ekonomilerinin, sağlık sistemlerinin çökmesidir. Dünya bu süreçte kimin terörist olduğunu görmedi mi? Korona sayesinde dünyadaki mazlumlar nefes almadı mı? Suriye, Irak nefes almadı mı? En büyük teröristin Amerika olduğunu artık dünya görmeyecek mi? Onlar bizim ciğerlerimizi yaktılar. Rabbim de onların ciğerlerini yaksın. Zindanlardaki, kamplardaki kadınlarımızın, çocuklarımızın çektiği sıkıntılar kadar Rabbim onlara sıkıntılar versin. Tatmadık acılar kalmasın. Vallahi yerde gezen bir karıncaya basmaya haya eden bizlerin o kafirlere düşmanlığı sadece onların Allah'ın dinine olan düşmanlığından ve yeryüzündeki Müslümanlara yaptıkları zulümlerinden dolayıdır.
Onlar bu zulümlerinden vazgeçmedikleri sürece biz de onlara düşmanlık etmeye ve onlara beddua etmeye devam edeceğiz. Rabbimiz olan Allah'a duamız şudur ki, kafirlere daha şiddetli bir şekilde musallat olması, kafirlere daha şiddetli bir şekilde dertler vermesi, Müslümanların intikamını onlardan almasıdır. Kafirlere dert üstüne dert vererek onların içinde hidayeti hak edenlere hidayet etmesi, azgın olanların da kökünü kazımasıdır. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.